Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte magnolia yapacağız. Malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta sarısı, 1 adet krema, 2 yemek kaşığı nişasta ve 3 yemek kaşığı un. Öncelikle krema hariç tüm malzemelerimizi tenceremize koyuyoruz. Muhallebimizi ocağımıza aldık. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyoruz. 2 adet muzumuz ve 10-15 adet de çileğimiz var. Bunları doğruyoruz. Süslemek için doğradığımız meyvelerimiz hazır. Şimdi de burçak bisküvilerimizi rondodan geçiriyoruz. Burada 2 paket burçak bisküvimiz var. Bunları el rondosundan geçiriyoruz. Muhallebimiz kaynayıp kıvam aldıktan sonra soğumaya bırakmıştık. Şimdi ise vanilyayı ve kremayı ekliyoruz.
Vanilya ve sıvı kremamızı ekledikten sonra muhallebimizin kıvam alması için biraz da mikserle çırpıyoruz. Tüm malzemelerimiz hazır. Şimdi magnolialarımızın sunumunu yapacağız. Öncelikle en alta bisküvilerimizi koyuyoruz. Ardından kenarlara çileklerimizi diziyoruz. Tam ortasına da muz koyuyoruz. Ve sonra da kremamızı. En üst kata yeniden bisküvi koyuyoruz. Ve en son çilek ve muzumuzu koyarak bitiriyoruz. Magnolialarımız hazır. Çok pratik ve lezzetli bir tarif oldu. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın.